Çünkü çok daha vahim sonuçlar doğuracak ileride.
Böyle kalmaz diyorsunuz. Peki. Sona doğru gelirken, şimdi şöyle bir konu var ki bunca şey konuştuk, siyaseten de bunca şey konuştuk. Dünya da çok farklı şeyleri konuşuyor. İşte bir taraftan 3. Dünya Savaşı mı çıkıyor deniliyor. Bir taraftan dünya başka bir yere gidiyor. Artık sistem değişiyor.
İkinci değil, üçüncü.
Yeni bir dönem başlıyor. Teknoloji aktif, robotlar, uçan arabalar, uzaya gidiyoruz. İşte Mars'ta hayat var mı diyoruz. Dünya olarak bunları konuşuyoruz. Ancak bizim bir sorunumuz var biliyorsunuz. Kadın soy ismini tek başına kullanabilir mi, kullanamaz mı? Bu soruyu bir türlü çözemiyoruz. Dünya bu gündemleri konuşurken bizim tek derdimiz soy ismini kullanıp kullanamaması oldu kadının. Yani 3. Dünya ülkesi olarak aslında bunu tartışıyor olmamızı bir nevi ben anlayabiliyorum. Siz anlayabiliyor musunuz? Onu merak ediyorum. Anayasa Mahkemesi bir karar vermişti zira, ancak 9. Yargı paketinde bu karara uyulmadı. Ben böyle olacağını tahmin ediyordum. Yaptığım sohbetlerde de yine avukat arkadaşlarım da 9 aylık bir süreç belirlendi ama bu yargı paketiyle iptal edilir, böyle bir şey uygulamaya geçmez deniliyordu. Tam da bekledikleri gibi oldu avukatların. Siz ne dersiniz? Bu bu kadar önemli bir konu mudur? Gündemimizde yer bulmalı mı?
Ya şimdi ya çok basit yani aynı şey işte bütün uygulamalarda aynı şey var. Yani değiştiren de AKP iktidarı, yani işte kadına kendi soyadını kullanma hakkını veren de bu yasayı çıkartan da AKP iktidarı. 9 ay sonra bunu değiştiren de AKP iktidarı. 9 ayda ne değişti? Ne değişti de yeniden geriye döndürüyorsun ya da geriye alıyorsun? Onu da anlamak mümkün değil. Yani şey gibi ya kafasına göre hareket gibi bir şey bu. Yani şimdi işin yasal kısmında ya daha doğrusu yasal değil de işte nedenini söylüyorlar. Aile birliğini yansıtmıyor, böyle aile birliğini sağlamak amacıyla işte iki soyadını kullanacaksa iki soyadını birden kullanacak falan gibi.
Evet.
Ya yani aile birliği nasıl aile yani öyle mi olacak? Diyelim ki benim eşimin adı Özge ki kullanıyor. Özge Güngör Pala diye kullanıyor. Benim ana diyelim ki Özge Güngör dedi. Ne oldu yani? O zaman evli olmuş olmamış mı oldu?
Valla aile birliğimiz zaten bozuk.
Yani o andaki bu aile cüzdanı mı değişmiş oluyor? Kimliği mi değişmiş oluyor o anda?
En önemli nedeni de ekonomi.
O anda zaten hani Özge Güngör deyince bir şeyi eksik mi bırakmış oluyor? Ne oluyor yani? Ya bunu anlamak mümkün değil. Yani sen vermişsin böyle bir hakkı. Şimdi niye yeniden? Peki o hakkı verirken aile birliği bozulmuyordu da şimdi mi bozuluyor? Yani ne oldu? Uygulamada ne sorun çıktı da diyelim ki sen bunu tekrar geriye döndürdün? Tek bir sorun var biliyor musun?
Birini rahatsız etmiştir.
Hayır, geriye evet. Geriye dönmesinin tek bir nedeni var.
Tek bir nedeni. Özellikle İslamcı kesimi bu rahatsız etti. Çünkü İslamcı kesimde kadının hükmü yok. Kadın nasıl evli olup da hala babasının soyadını tek başına kullanabilir? Mümkün değil yani, böyle bir şey yok.
Biri zinhar dedi herhalde.
İşte böyle bir şey, evet böyle bir şey olmadığı için artık işte el altından mı, arkadan mı, oradan mı, buradan mı baskıyla yeniden geri. Kullanacaksa ikisini kullan. Ya kullanmak istemiyor belki. Belki o şu. Mesela bazı soyadları var yani işte bir şekilde atalar değiştirmemiş, hala şimdi değiştirebiliyor esasında kendisi de. Hala diyelim o da değiştirmiyor. Böyle garip garip ikisini yan yana getirince çok garip diyelim bir tamlama çıkıyor. Belki sırf bundan kullanmıyor. Biraz yani ya da canı istemiyor. Yani ne gerek var? Bir de verilmiş bir hakkı niye tekrar geri alıyorsun? Benim anlayamadığım bu. Yani işte şey gibi yapboz tahtası gibi ama devlet yapboz tahtası gibi davranmaz. Yani bir verip bir almaz geriye. Bir de verilen hak niye geri alınır? Bu kadar büyük sorun çıktığını da zannetmiyorum.
Yine Anayasa Mahkemesi tanınmadı.
Ama tabii yapacak bir şey yok yani işte bu çıktı şimdi böyle. O zaman şey mi yapacaklar? Tek başına kullanana ceza mı verecekler bilmiyorum. Ya da geçerli mi olmayacak o zaman? Onu da bilmiyorum. Yani şey gibi bir ara aynı şey yani eşimden örnek vereyim de kimse banka şeylerinde doğal olarak bazılarında Özge Güngör Pala yazıyor. Bazısında hala hani şey yapmasına rağmen Özge Güngör yazıyor. Ne oluyor? Oradaki paraları gene onun ya da işte borçlar gene onun. Ne fark ediyor yani?
Aile birliği de bozulmamış gördüğümüz üzere.
Aile birliği de bozulmamış, öyle duruyor işte. Yani
Valla aile birliğini bozan şeyleri konuşacaksak söyleyecek çok şey var.
günü kurtarma politikalarının ürünleri bunlar. Şimdi de böyle yapıyorlar. Yarın 6 ay sonra ne bileyim o zaman 9 ay sonra işte bir sene sonra böyle de olmadı hadi yeniden böyle yapalım diyebilirler. Yani bir kere zaten yargı diye bir şeyin zaten ben, ha tabii ki kanunlar güne ve şeye uymak şeyi vardır. Yani baktınız sosyal hayat, toplumsal hayat başka yöne gitti ve elinizdeki yetersiz kaldı. Tabii ki ona eklemeler yapılır, şeyler verilir ama bu konuda ne yetersiz kaldı onu anlamakta zorluk çekiyorum.
Tabii güncellemeler yapılır. Biz anlayamayız zaten. Biz fazla zeki kalıyoruz onu anlamak için. <laughs>
Yok canım, estağfurullah.
Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık, kolaylıklar diliyorum size çalışmalarınızda. Haftaya buluşabilmek ümidiyle. Evet efendim, gazeteci Ercan Pala bizimle birlikteydi.
Sağ olun, teşekkür ediyorum size de.
Uzaktan bağlantıyla gündemi değerlendirmeye çalıştık. Hem genel siyasete baktık, hem yerel siyasette yaşananlara hem de güncel olayları değerlendirmeye çalıştık. Programı noktalamanın vakti geldi. Bizler huzurlarınızdan ayrılacağız. Mutlu bir hafta sonu geçirmenizi temenni ediyorum. Pazartesi görüşebilmek umuduyla hoşçakalın.